Benimle görmediğini başkasında tatmışsın. Huzur bu demişsin, ben öldüm onu yaşattın mı? Kapında bekledim saatlerin hesabı yok. Böyle mi sevdin beni? Bir anda sattın mı? Bırakın dostlar, bu gece içeceğim. Bir kahpenin yüzünden krizlere gireceğim. Belki de panik ataklar geçireceğim. Bir sigara yakıp maziye ineceğim. Ben seni bu kalpten zamanla sileceğim. Zamanla sileceğim aga. Zamanla sileceğim. Onunla gülüp eğlensin. Ben burada tek başıma kadehlerle boğuşurken hiçbir şey umurumda değil zaten. Hayat zor gelir bir tabanca bir kalem yazmak istedim. Kafama sıkmak istedim, bir dur dedim, bir sus dedim, bir kus dedim, bir nefretini haykırdım sana. Bu gece çok soğuk, sakın üşütme. Ben yokum ya yanında. Sarsın seni o piç, senin bedenine. Sarsın seni o piç.